Git diyorlardı, git. Anılarını, geçmişini, dostlarını bir bavula sığdır ve git. Ardına bakmadan git diyorlardı. Asırlardır vatan belledikleri topraklardan göç etmeye zorluyorlardı. Onlar için galiba gitmek de zordu, kalmak da. Ata yadigarı evlerini, tarlalarını, bahçelerini ve hatta sevdiklerini geride bırakmak. Geride kalanlar öperek, kucaklayarak, el sallayarak uğurladı gidenleri. Gözyaşları utanç trenlerinin beklediği istasyonlara doğru döküldü. bin dokuz yüz seksen dokuz yazında neredeyse Bulgaristan'daki bütün tren istasyonları Türkiye'ye göç eden Türklerle dolup taşmıştı. Genci yaşlısıyla, çoluk çocuğuyla o çaresiz kalabalıklar, yirminci asrın sonunda büyük bir insanlık ayıbının nişanesi gibi hafızalara kazındı. Komünist Bulgaristan'ın devlet başkanı Todor Jivkov, yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte uygulamaya soktuğu Soya Dönüş projesiyle ülkedeki Türk ve Müslüman kimliğini yok etmeyi amaçlıyordu.
Batı Trakya Müslümanları diyorlar. Dünyada hiçbir toplum dinsel isimleriyle anılmaz. Gerek toplum, toplum bilim, sosyoloji yönünden, gerek dil bilim yönünden e, milletler, yani toplumlar milliyetleriyle anılır. E, bu bir yolda gördüğümüz bir Fransız'a sorursak sen nesin diye, e, je suis Fransız, e, ben Fransızım der. Yahut da bir Yunanlı'ya sorsak ben Yunanlıyım der. İngiliz'e sorsak ki tabii e, Türk de Türk'üm diyecek.
Soya Dönüş projesi doğrudan Müslüman Türkleri hedef alıyordu. Türkçe konuşmak, Türkçe isim taşımak, camiye gitmek, namaz kılmak, sünnet olmak, neredeyse Türkçe düşünmek yasaktı. Daha acı ve düşündürücü olan cenazelerin İslami geleneklere göre defnedilmesinin yasaklanmasıydı. Türklerin yaptığı protesto gösterileri ise kanla bastırılmış, on yedi aylık Türkan bebek annesinin kucağında Bulgar askerlerinin kurşunlarıyla şehit düşmüştü.
Türkan, Türkan, sana ebedi şan, senden akan kan bize oldu ilham.
Bulgar Anayasasına göre ülkede Türk ve Müslüman yoktu. Jivkov, onların Osmanlı döneminde İslamlaştırılmış Slavlar olduğunu öne sürerek asimilasyona kılıf uyduruyor, komünizm perdesinin ardında panslavizm politikası uyguluyordu.
Ben Türk'üm, Müslümanım, ismimi değiştirmem diyerek direnenler, Bulgar istihbaratı veya siyasi polisler tarafından önce hapsediliyor, sonra Belene kampına sürülüyordu. Binlerce Türk bu kamplarda can verdi. Kimi işkenceyle katledildi, kimi açlıktan öldü. Birçoğunun cenazesi Tuna Nehri'ne atıldı. Asimilasyon süreci bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında yoğun olarak devam etti. Asimilasyona direnen Türkler, Bulgaristan yönetiminin isteğiyle bin dokuz yüz seksen dokuz yazında Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldı. Bulgar komünist rejiminin mezaliminden kaçan üç yüz altmış bin Türk, çareyi Türkiye'ye göçmekte bulmuştu. Sovyet rejiminin çökmesinden sonra Bulgaristan'da komünizm dönemi sona erdi. Zulüm bir nebze de olsa bitti. Bulgaristan Türklerinin bir bölümü evlerine geri döndü. on bir Ocak iki bin on ikide Bulgaristan Cumhuriyeti Parlamentosu tarafından kabul edilen bildiriyle Türk ve Müslümanlara uygulanan asimilasyon politikasının yanlış olduğu kabul ve ilan edildi. Aradan otuz yıl geçti. Ne var ki yargılamalar bir türlü tamamlanamadığı için etnik ve kültürel soykırım sorumluları cezasız kaldı. yirminci yüzyılın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük kitlesel göç hareketi olarak tarihe yazılan Büyük Göç'ün acıları ise bugün yüreklerde hala tazeliğini koruyor.